Seni seviyorum, bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Bus Simulator Ultimate oynuyoruz. Yani Otobüs Simulator Ultimate oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, otobüs oyunlarını seviyorum ben. Gördüğünüz gibi benim otobüsüm bu arkadaşlar. 50K param var. Para biriktirip bir tane daha otobüs almak istiyorum. Evet, hemen vakit kaybetmeden buradan seferlere giriyorum. Bugün arkadaşlar Tekirdağ'dan Yalova'ya, Yalova'dan Kocaeli'ye gideceğiz arkadaşlar. Bakın.
A few moments later.
Direkt uçur. Para kazanmamız lazım arkadaşlar bugün ya. Uçur biletleri, uçur. Uçur, 70 yap bunu, bunu 70 yap. Yap yap yap, yap. 70 geç geç, 80 yap oğlum ya. Tamam, bunu da yapalım, bir 70 yapalım bunu da. Olur mu? Yok, 50 de oldu. Tamam, onaylayalım. Ondan sonra gündüz gezeriz oğlum biz, sabah akşamleyin ne yapacağız lan? Sabah 8 yaptım. Evet. Kahve ile tabii ki simit. Güzel. Onaylayayım hemen arkadaşlar. Burada benim Mustafa var. Mustafa ne haber lan? İşe göndermeyeceğiz seni. Seni işe göndermeyeceğiz.
Yok ya.
Evet.
Hemen burada oyna, oyna diyorum. Evet. Burada bir dakika bekliyorum. Ben videoyu durduracağım.
Seni seviyorum, bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Güzel. Sefer hazır diyor. 1200'e yakın para alacağız arkadaşlar. Güzel para. Evet arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, 10 like'ı geçerse devamı gelecek arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi hemen aynamızı da açtık. Arabamızı çalıştırdık. Şu direksiyon mükemmel. Şöyle ışığımızı yakalım. Şöyle bir gaza basıp bir gidelim şöyle yolcuları almaya. Şuraya park edeceğiz. Yeşil yana. Biliyorsunuz zaten siz bu oyunu. Evet. Şu bagajla ön kapıyı açtım. Buradan atla diyorum hemen arkadaşlar. Atlasın bu. Tamam, yolcular. Evet, güzel. Şimdi efendim. Buradan. Tamam, hop yavaş oğlum, nereye gidiyorsun no? Buradan böyle bir U dönüş, U demişim işte, yuvarlak çizelim. Evet.
A few moments later.
Tamam, yeter bu kadar döndüğümüz yeter. Bekle, yavaş yavaş. Buradan direkt bas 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 topuk.
Aç usta, aç kapıyı. Buradan bas, dümdüz bas. Ne haber lan? Korna. Korna çok güzel. Evet, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar
A few moments later.
Evde canım sıkılıyor.
Çünkü keyfinize bakın arkadaşlar. O yaslanın yatağa izleyin, gördüğünüz gibi. Fazla konuşmayacağım. Araba sesine odaklanın. Mükemmel. Pıs pıs edip duruyor. Bakın şimdi. Şöyle bir sağa geçelim. İleride kırmızı ışık olması lazım. Olmayabilir. Evet, şöyle bir basalım ya. Aslında daha iyi araçlar alabilecek kalitede bir firmadasınız. Tabii ki kalitede iyi bir kalite bir firmadayız. Ama para yok oğlum, para yok. Ver para alayım da. Ana tipe bak.
A few moments later.
Ve para verin de alayım. Buradan klimayı açtım ve internet açtım. İkramı daha hemen vermeyeceğim. Biraz acıksınlar oğlum. Niye hemen vereyim ben ikram? İleride polis var. O iki tane polisten yana geziyor. He. Güzel. Bas bas. Benden hızlı gidiyor ha bu arabalar he. Buradan düz gideceğiz. Kavşak var. Kavşaktan döneceğiz. Lan arkadan biri vurdu. Vallahi ben vurmadım he. Polise çarpmayalım. Evet, buradan gazı bir bırakalım. Üf, şu dönüşe bakın arkadaşlar, bakın. Böyle bir dönüş yok. Böyle bir dönüş yok. Bas bas. İlerlerde tabii ki şu an hız sabitleyici var. Onu açacağım. 120'ye ayarlayacağım. Bu kadar. Hemen ayarlıyorum, evet. Burada ayarlamam lazım. Bu kadar. Gaza basmaya gerek yok. Şimdi güzel. Yolcular %90 gülümsüyor. %90'ı acıkmış. Güzel. Hızlandık. Yüzde gideceğiz şimdi. Evet, yüzde gidiyoruz. Evet, yüzde gidiyoruz şu an. İlk başta arkadaşlar Kocaeli'ye gitmeyeceğiz. İlk başta Yalova'ya gideceğiz. Ondan sonra en son Kocaeli'ye gideceğiz arkadaşlar. Şimdi Tekirdağ'ın köprüsüne gideceğiz herhalde birazdan. Öyle düşünüyorum. Tekirdağ'ın köprüsü var mı? Hiçbir fikrim yok. Evet, bakalım ne olacak. Bas bas.
Oo, çarpıyordum az daha. Oo, stadyuma bakın arkadaşlar, yan tarafa. Sol tarafa bakın. Stadyuma. Uş. Şekil duruyor ya, ne diyor? Türk Telekom Arena. Üf, Türk bayraklarına bakın. Yanında görürsünüz arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi gerçekten. Bu oyunu seviyorum ben ya. Evet arkadaşlar, ileride şey olması lazım. Şu ileri tarafta köprü olması lazım tahminime göre. Bakalım olacak mı? Türk bayrağı var yukarıda gördüğünüz gibi sağ tarafta. Ya ben bu oyunu seviyorum kardeş. Şuraya bakın. Bakın bakın bakın, burada ne var? Bakın şuraya. Yeah, Türk bayrağı oğlum. Türk bayrağı çizmişler buraya. Buradan sağa döneceğiz. Evet, önümüzde Clio var. Bas. Oo oğlum, yavaş git lan. Az daha çarpıyordun öküz. Yavaş gitsene. Neyse basalım biz ya. Bas bas. Ha evet arkadaşlar, bakın ileride köprü olacak. Şu an bayraklar var. Bayraklardan sonra hemen köprü çıkacak. İyi bakın. Ha, tam da yağmur iyi yandın ha. Silecikleri açmayacağım arkadaşlar. Daha iyi görün diye köprüyü. Evet bakın burada bayraklar var. Çık oğlum şuradan, çık çık çık. Hayır, çarpmayacağım. Aa hayır. Her kaldırıma vurmak zorundayız. Gerizekalı, ben kaldırıma vurdum. Arabaya vurdum oğlum, arabaya. Neyse bas. Bas bas bas, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Her şey kontrol altında. Evet, burada bayraklar var. Gördüğünüz gibi köprü gözüküyor şu an. Kenarlarında deniz var. İstanbul Köprüsü gibi. Belki de İstanbul Köprüsü, bilmiyorum. <laughs> Bas. Üf, şuna bakın arkadaşlar. Şu görüntüye bakar mısınız? Akşamları buranın ışığı yanıyor. Çok iyi oldu he. Yan tarafta gemi var. Çok iyi. Bakın şuralara. Evet, arabanın içi zaten çok güzel. Arabanın içine böyle iPhone falan koymamı istiyorsanız like atın yani. Abone olun, yorumlara da ne tür oyun videoları çekmeyi istiyorsanız yazın. Ya da bu oyun videosunun devamı gelsin. Bu oyunun videosunun devamı. Yazın ya yorumlara bakalım. Evet, burada tekrar bitişinde bayraklarımız var. Evet, güzel. Şurada otobüs var. Hemen sollayalım. Ondan önce şöyle bir mikrofondan bir konuşma yapalım.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve
Çarptık, çaktırmayın. Yan tarafta kaza olmuş, polis falan da falan falan filan var. Ne olduğu bellidir. Orasını karıştırmayalım. 54 kilometre kalmış Yalova'ya gitmek için. Şu altta küçük bir navigasyon var. Direksiyonun sol tarafında. Bas bakalım ustam, bas. Benzinimiz var, yani mazotumuz var. Sıkıntı yok bunda. Korna. Mükemmel. Oo, bir dakika bir dakika, yavaş. Oo, buradan dönüş olduğunu bir görmedim ha ben.
Sağa dönün.
Sıkıntı yok bro. Sıkıntı yok. Evet, geldik. Neredeyse az kaldı. Bas bro. Ah. Ha, bunlar acıkmıştır, ben bunlara yemek vereyim.
Sayın konuklarımız.
Bak garson kaçtı, görünmüyor hemen. Hemen bunlar yemek vermeye gitti garson. Ben istesem yiyek.
Sehpalarınızı açmayı
Yiyek ya diyor ben.
Afiyet olsun.
Evet, benzin var. Arabayı bir yıkatsam mı diye düşünüyorum. Yıkatalım mı arabayı? Yok, burada yıkatmacı yokmuş. Diğer benzinliklerde oluyor ama burada yok. Burada sadece yeme içme var. Evet, burada kırmızı ışık olması lazım. Evet, kırmızı ışığımız var. Yavaşla bro, yavaşla. Allah. Heh, güzel. Yeşil yandı la. Hemen, hemen yeşil yandı ya. Allah Allah. Lan oğlum çarpma lan. İnsan yavaş gider, yavaş. Sağ tarafa dönecek ama sinyal vermiyor. Ben nereden bileyim onun sağ tarafa döneceğini. Neyse, sinirlenmiyorum. Devam. Buraya şehire girdik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evler falan var. Enişte Doblosu geçti daha demin yanımızdan. Çok iyi. 10 kilometre kaldı arkadaşlar. Az ya, hemen geldik. 8 kilometre kaldı. Ondan sonra hemen o yolcuları verdikten sonra, Yalova yolculukları verdikten sonra direkt şeye gidiyoruz. Kocaeli'ye. Evet, sağa dönün dedik, döndük. Evet arkadaşlar, burası Yalova'nın terminalı. Bakın doğru mu? Burası Yalova'nın mı arkadaşlar? Bir söyleyin bana. Allah, bir insan gibi gidemiyoruz ki. Neyse bas. Şöyle bir dönerken dış kameradan sürmem yok mu? Şöyle 360 güzel. Bakın arkadaşlar, otobüs çok iyi ya. Çok iyi derken ilk otobüs bu. Daha otobüsümüz olmadı hiç. Biz fakiriz oğlum ya. <laughs> Ulan dön dön dön. Çarpma. Güzel.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş.
Bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa eşyanızı hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Burayı atlayalım hemen.
Esenlikler dileriz.
Burası arkadaşlar şey otogarı mı? Yalova otogarı mı? Bakın bakalım. Ben gitmediğim için Yalova'ya bilmiyorum. Evet, bunları onaylıyoruz. Birazcık dıştan süreceğim arkadaşlar. Şöyle. Geri vitesi taktık. Yavaş bulun. Şöyle dışarı çıkalım. Şimdi Kocaeli'ye doğru yolculuk edeceğiz. Evet, navigasyonu ben buradan göremiyorum. O yüzden içeri girelim. Ya da görüyorum. Ha, iyi iyi. Böyle iyi. Bas. Şöyle dönelim. Arkaya bakın arkadaşlar. Arkada ne yazıyor arabanın arkasında? İyi bakın. YT Gamer yolculuğu. Tabi kanalımızın ismini yazmasak olmazdı arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun online da oynanılıyor ama paralı. Evet arkadaşlar, yanlış duymanız, paralı. Aylık 10 TL. <laughs> Allah'ım ya. Ücretsiz yapsanız ne olacak yani? Neyse, bir şey demiyorum. Seni solladım bro. Şurada ışıklarımız var. Dur, hayır çarpmadım. Güzel, çarpmadım lan. Oha, iyi iyi. İkram vermeyeceğim. Da aç aç kalsınlar bunlar. Hadi oğlum ya. Oğlum ne oyalanıyor? Hadi. Bir saat ne yapıyor ya? Hadi brom ya. Bir saattir yola çıkamıyoruz be. 64 kilometre var arkadaşlar Kocaeli gitmemize. Brom seni sollayayım hocam. Geç geç. Hop, sakin. Evet, bas. Takıldık mı lan oraya? Bas. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir mola veririm arkadaşlar. 30 dakika bir molamızı veririm. Şöyle hemen. Evet, çarpmasak olmaz.
Sayın konuklarımız, kaptanınız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizi rica ederiz.
Buraya atlayalım, atlayalım hızlı hızlı.
Sayın otobüsünüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir. Yerlerinizi almanız önemli rica.
Evet, güzel. Şimdi arabamızı bir çalıştıralım. Şöyle geri vitesi taktık. Yavaşça şöyle bagajı niye açtım bilmiyorum ama. Mazotumuz yarısına kadar gelmiş. Bir alalım. Mazot. Ücret şirket hesabından düşülecektir demiş. Sıkıntı yok. Devam et. Evet, doldur full abi, full. Eyvallah. Görüşmek üzere. Evet, çalıştırdık aracımızı. Bas. Güzel. İleriden sağa döneceğiz. Sinyalimizi verelim.
Sağa dönün.
Üf, çok iyi ya. Bu oyuna bayılıyorum. Evet, orada yemek yediler arkadaşlar molada. O yüzden yemekleri de dolmuş oldu. Yine onları mutlu etmek için bir yemek verelim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
İleriden kavşaktan döneceğiz.
Sağdan çıkın.
Araba sallanıyor 300-500. Evet, buradan bas.
Bu video birazcık uzun olacak arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sıkılmazsanız ne mutlu bana. Uzun zamandır da video atamıyordum. Kusura bakmayın. Çünkü performans ödevlerim vardı ve onları yapıyordum arkadaşlar. Hocalar çok performans ödevi verdi. Bu arada akşam olmaya başlamış. Ne haber la garson? Garson demişim. Adını da unuttum ben senin. He Mustafa, Mustafa ne haber? Oğlum etrafa bakıyor anca bu ya. Bana baktığı yok. Bana baktığı yok bu malın. Evet şehre geldik. 15 kilometre kaldı. Çok iyi ya. Ve video 20 dakika. 20 dakika olmuş video. Sıkıntı yok. Brom sizi bir sollayayım diyecektim. Aa! Offroad galerisinde olduğumuzu bilmiyorum. Heh. Espri yaptım. Balkabağı. Evet şehire geldik. Çok güzel lan şehir. Şuraya bakın arkadaşlar. Alışverişler bak. Çakallar var. Akşam oldu tabi. Her taraf ışıl ışıl. Işıl ışıl. Şu otomatik kapa ya. Bas. Üf, şuraya bakın. Brom sizi sollayacağım ben. Şöyle de dönerim.
Varış noktasına ulaştınız.
Buraya da park ederim.
Sayın sizlerle birlikte sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa hazırlamanızı önemli.
Evet buraya atlayalım. İnelim bakalım. Evet güzel. Gelirimiz 1000 lira. Gider 248 lira. Cezamız yok. Kalan para 1 milyar 500. 4 yıldız aldık. Güzel. Bonuslarla 2000 lira verdik. Çok iyi yani. Evet. Açıl brom hadi. 55K'mız var yani 55 binimiz var. Ben kendi şoförümüz, tuttuğum bir şoför var. İşçim. Onu yollamak istiyorum. O şöyle bir dolaşsın işte böyle kafasına göre. Biletleri uçuracağım. Sonuçta ben sürmüyorum arabayı. Uçur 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 biletleri uçur.
Onayla. Saati fark etmez zaten, ben sürmeyeceğim. Ha bunlar olsun. Onayladım. Ha bu malı işe göndereceğim ama internet yok. O yüzden şimdilik göndermiyorum ve videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Bu tarz otobüs oyunlarının videolarının devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.